Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar. on yedi Mayıs Pazartesi akşamı Sana Göre Biri Var tekrar açılıyor. Eğer sen de hayat arkadaşını bulmak istiyorsan muhakkak bize katıl. Nasıl katılacağını soruyorsan beni sıfır beş yüz kırk beş dört yüz kırk iki kırk dört kırk dört nolu telefonda bulabilirsin. Sadece kadınlara unutma ve lütfen WhatsApp'tan mesaj yaz. Çünkü ben sana hemen dönerim. Oğuzhan'cığım iki bin yirmi bir Mayıs Oğlaklar.
Çocuklarla çok uğraşacak. on dokuzundan itibaren.
Öyle bir şey söyledin ki çocuklarla çok uğraşacaklar diye.
Ama
Çocuğu olmayan ne yapacak?
çocuklar, e, çocuk bak şimdi bu çok ilginç bir döngü. on Mayıs'taki yeni ay çocuk sahibi değilse çocuk sahibi olur.
Hmm.
Anne olur, baba olur. Çocuk sahibi ise çocuğun eğitimi, çocuğun okul sorunları, çocuğun içsel gerginlikleriyle bayağı mücadele etmek zorunda ve sabırlı olmak zorunda. Bu dönem oğlaklar için sabırlı olmalısınız.
Hmm.
Çocuğunuzun gelişimine saygı duymalısınız. O bir çocuk. Ergenlik veya ön ergenlik yaşayan çocukların anneleri, e, Oğlak Burcu ebeveynlerin daha temkinli ve dikkatli olması gereken bir dönem.
Aynen öyle.
Çünkü e, çok önemli bir Rana yıldızı. Rana yıldızı üzerindeki o yeni aylar aktif eğitimle ilgilidir. Çocukların çoğunlukla eğitimleriyle ilgili konuları fazlasıyla gündeme getiriyor. Ve buradaki aktif bir etki var. E, Satürn'ün Oğlak Burcu'nda değil artık Kova Burcu'nda aktif hareket ettiğini düşünürsek Oğlak Burcu'nun yöneticisi Kova Burcu'nda maddi ve ekonomik bazı kısıtlamalar yaşıyor. Yani harcamalar var, kazanç var, para kazanıyor, Jüpiter'den dolayı destek arıyor ama belli bir yerden dolayı da kazanç hızlı bir şekilde gidiyor. E, Nisan ayında yaşadı. Venüs Satürn karesi yaşadı zaten. Kazandığını sürekli harcadı veya elinde üç kuruş para vardı. O üç kuruş, kuruş parayı da masraflara harcadı. Böyle bir sorun var. Çünkü geleneksel ve klasik olarak işte devam ediyor. Bazıları iş değiştirdi ama kazançlarını yeterince aramadı. Böyle bir süreç. E şimdi baktığımızdaki buradaki yeni ay, şimdi klasik astrolojide çok şanslısın bay efendim her şey yolunda olacak gibi bakılır ama öyle değil işte o. Orada, orada Venüs ile Satürn'ün oradaki gö- göksel yapısı değer duygusunu düşürebiliyor. Kendinden daha kuvvetli otorite konumdaki kişilerle ilişkiler kurabiliyor. Bu ay bazı oğlak burçları evet flört ve flört başlangıçlarında bulunacak ama Mars'ın pozisyonu sebebiyle bazen çatışmalar, bazen karşılıklı sen ben kavgaları ve tartışmaların ayın yirmi ikisinden sonra aktifleşeceğini gösteriyor. Sağlığa dikkat etmek lazım. Ayın yirmi altısındaki Megres e, ve Marfik Dolunay'ında biraz da e, Covid'e veya ne diyebilirim size enfeksiyon hastalıklarına biraz dikkat edin ve temkinli olun. Bol D vitamini, bol çinko, C vitamini. Sevgiler, saygılar, başarılar.